Bu anı bir yerden hatırlıyorum.
Cobwebs in the rain, making patterns as we walk down Lover's Lane. Seems that each new step is somehow preordained. I've not traveled this way before. Rainbows in the sky seem forever, but we know by and by that they fade just like some dream passing by. Love seemed like that before. Since I found you, there's no doubt left in my heart. I've cleared all the cobwebs away.
Son olmasın.
Ne dedin?
Dilek tuttum.
Hı. Umarım gerçekleşir.
I see clearly, so we don't need any chart. No tarot cards, no dice, no crystal set in ice. Starlight in the night, shining down upon our love as it takes flight. It just seems that with some passing luck we might find all that we've had before and some more. Now those cobwebs and rainbows, stars in the sky are real, because it's not been like this before.
Teşekkür ederiz. Sıradaki parçamız en sevdiğimiz masamıza gelsin o zaman.
Susamış suların akışı gibi, çaresiz gözlerin bakışı gibi, kapının ansızın çalışı gibi, akrebin ateşte yanışı gibi. Vazgeçip uzaktan senin yanında, kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken fırtınalarda, gönlümce bir ıssız ada bulmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Bu dansı bana lütfeder misin?
Ciddi misiniz?
Güneşin gölgede kalışı gibi, uykunu düşlere dalışı gibi, kalbimin nabzımda atışı gibi, bir yolun bir yere varışı gibi. Vazgeçip uzaktan senin yanında, kendime cevapsız soru sormuşum. Kaybolup giderken fırtınalarda, gönlümce bir ıssız ada bulmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Böyle tuhaf olmadı mı müşterilerin önünde?
Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Ee, benim provam var da yarın. Onun için çalışmam lazım evde.
Deniz!
Ee, saat de bayağı geç oldu. Biz ne yapalım Bulut? İstersen kalkalım biz de. Ha?
Nazlı, ben burayı çok beğendim. Artık hep burada yemek yiyeceğim. Okuldan çıktığımda da buraya uğrayıp öyle eve gideceğim.
Çok memnun olurum Bulut. Gerçekten çok memnun olurum. Ne zaman istersen.
Yine gel, tamam mı?
Geleceğim.
Özletme kendini.
Ferit, aslında bizim konuşmamız gereken şeyleri var. İşleriyle ilgili.
Siz aranızda halledin, beni karıştırmayın.
Ama bir dakika. Sen hala bu restoranın ortaksın. Hem senin fikrin bizim için çok önemli. Değil mi Nazlı?
Öyle, öyle tabii. Bir iş adamı gözüne ihtiyacımız var. Özellikle reklam ve tanıtım işlerinde nasıl ilerleyeceğimizi bilmiyoruz. Bir reklam ajansı var, küçük bir yer. Güvenilir mi emin olamadık.
Ben de bu aralar kime güveneceğimi bilmiyorum. Deneye yanıla öğreneceğiz herhalde hepimiz. Hadi dayıcığım.
Yalnız çok güzel laf yapıştırdı.
Manami.
Amca.
Vay! Amcasının sarı fırtınası, ne yapıyorsun?
İyiyim. Bugün benim en şanslı günüm galiba. Baksana bütün sevdiklerimi görüyorum.
Ne haber Deniz?
İyidir. Sen?
Çıkıyorduk tam da bize.
Hı. Tamam, ben seni sonra görmeye geleceğim, tamam mı?
Söz mü?
Söz tabii. Kızılderili sözü. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben içerideyim.
Ee, ne diyoruz şimdi? Tekrar hayırlı olsun mu diyoruz?
Dünya çok hızlı dönüyor diyoruz Deniz. Çok hızlı dönüyor. Hadi gel. Bulut nerede? Odasında.
Bulut.
Nazlı. Nazlı, çok korktum. Kavga sesleri vardı. Bir şeyler kırıldı, devrildi.
Sakın korkma. Ben buradayım. Hiçbir şey olmayacak.
Nazlı geldiğine çok sevindim.
Sen çağırırsın da ben gelmez miyim?
Dayı, amca, siz bana sürpriz mi yaptınız?
Sürpriz yaptık tabii ya.
Bulut, şimdi seni buradan kaçıracağım.
Nereye?
Nereye istersen.
Ha, senin evine gidelim mi? Bak hem Nazlı da gelir. Yani gelirsin değil mi Nazlı?
Gelirim.
Olur, gidelim. Sarıl boynuma. Tren kalkıyor.
Ne oluyor?
Gidiyoruz.
Nereye?
Biz sizi dışarıda bekleyelim. Gel Bulut.
Bulut artık bu evde kalamaz. O adam bir katil. Buna izin veremem.
Ferit, Hakan bu kadar ileri gitmez.
Çok yakında her şeyi ispatlayacağım. O zaman sen de daha iyi göreceksin kimle beraber olduğunu.
Büyük patron hayrola nereye?
Bulut benimle geliyor. Bu olay aydınlanana kadar da benimle kalacak.
Öyle bir şeye senin hakkın yok.
Asıl senin şu an nefes almaya bile hakkın yok.
Hakan, sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba.
Deniz, oğlum büyük yanlış yapıyorsunuz. Benim bir günahım yok.
Senin o kadar çok günahın var ki ama bu kadarını ben bile tahmin etmiyordum.
Sen yaygaracının teki çıktın. Bu işin içinden ben çıkmayacağım, göreceksin.
Göreceğiz. Az sabret.
Çok büyük yanlış yapıyorsunuz Deniz. Vallahi çok büyük yanlış yapıyorsunuz.
Deniz.
Abla, sen iyisin değil mi?
Benim için biraz daha kalır mısın? Lütfen.
Beni beklemeyin.
Ferit, ne oluyor?
Şu kaza meselesinde. Demir'le Zeynep'in kazası. Hakan'ın parmağı olduğunu düşünüyorum. Birisi kazadan önce arabayı sabote etmiş.
Hadi dayı gelin.
Sonra konuşalım, Bulut'u bekletmeyelim.
Bulut'la anlaşma yaptık. O uyumayı kabul etti, ben de burada kalmayı. Ferit.
Geçen kış buradaydık hep beraber. Deniz, Bulut, Demir, Zeynep. Çok fazla kar yağmıştı o akşam. Zeynep hepimizi topladı, bahçeye çıkardı. Dizimize kadar kar var, zor yürüyoruz ama Zeynep'in umuru değil. Bataçıka yürüyor çocuk gibi. İkna ettik Zeynep'i, içeri gireceğiz. Bu sefer Bulut tutturdu. Kardan adam yapmadan olmaz dedi. Ne diyelim? Tamam dedik. Başladık kardan adam yapmaya. Deniz bir yandan, ben bir yandan. Karları yuvarlıyoruz. Demir iki taş buldu. Gözlerini yaptık. Deniz havuç buldu mutfaktan. Burnunu yaptık. Zeynep de Atkısını çıkardı. Sonra verirsin abi diyordu. Portmantoya kaldırmışım. Ceketimi kaldırırken birden önüme düşüverdi. Meğer bu sadece bir atkı değilmiş. Ben hayatımın en güzel gecesini saklamışım içine.
Sanırım hayat böyle bir şey. Belki de bu yüzden yaşıyoruz. Güzel günler, geceler, güzel anılar biriktirip onları hatırlayıp mutlu olmak için. Mutsuz olduğumuzda onlara tutunabilmek için yaşıyoruz belki de. Onlar geri gelmeyecek. Ama sen, sen yine çok güzel kardan adamlar yapacaksın. Çok mutlu olacaksın. Yanında sevdiklerin olacak. Sanırım hayat böyle bir şey. Güzel anlar için yaşıyoruz. Güzel anlar biriktirmek için.
Uyudu mu bizimki?
Yattı.
Ee, ben e, merak ettim de bir geleyim dedim. Sen iyi misin?
Değil. Daha iyi.
Hangi hırs? Hangi dürtü bir insana bunu yaptırabilir? Bunu planlamak, düşünmek.
Kimseyi savunma niyetinde değilim ama... Hakan'ın suçlu olduğu daha ispatlanamadı.
Yarın gereken delilleri bulacağım. Bizimkilere söyledim. Kamera kayıtlarını tarıyorlar. Polis de işin içinde. Arabayı yeniden inceleyecekler. Soruşturma yeniden başlayabilir.
Eğer bu işin de arkasından Hakan çıkarsa...
Hı. Şaşırır mısın?
Aslında ablamla aynı fikirdeyim. Bu kadar ileri gidebileceğini düşünmüyorum. Ya da düşünmek istemiyorum çünkü büyük felaket olur. Yani eğer öyle olduysa Bulut aylardır anne babasının katiliyle birlikte yaşıyor demek.
Beni delirten de o zaten.
Bu durumda payımı düşündükçe...
Nazlı, konu o değil. Ortada bir psikopat var. Ya Hakan ya da başkası ama bir psikopat var. Kemal Usta yanılmış olamaz. O arabaya birisi bilerek zarar verdi.
Ben kafamı toparlayamıyorum. Yatsam iyi olacak.
Sen burada mı kalıyorsun?
Evet, Bulut çok ısrar etti. Uyanınca seni görmek istiyorum dedi. Ben de kıramadım. İyi geceler.
İyi geceler. Hiç sırası değil biliyorum. Şu sır meselesi. Nazlı benim patlattığımı bilmiyor. U S B, fotoğraflar falan. Ona söylemeyecek misin?
Söylemeli miyim?
Bu hiç hoş olmaz. Onun bana bakışı değişebilir.
Biliyorum. Hatta seni hayatından tamamen çıkarabilir. Ama ben böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bana yakışmaz.